Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada güzel bir destan sandık bizi bekliyor arkadaşlar. Bunu açacağız. Bu arada klan sandığımızda, pardon taç sandığımızda topladık zaten, bayağı benziyorlar birbirlerine. Ee, bunu da açacağız, açacağız arkadaşlar. Şimdi destan sandıktan bize ne verebilir? yirmi tane destansı. Gördüğünüz gibi burada bizim atıcımız var, golemimiz var, yıldırımımız var. Özellikle yıldırım, yıldırım istiyorum. Yıldırımda beş olursa hiç tutulamayız. Müthiş olur. Bu arada ee, şöyle bir madencimizin iki seviye olmasını bayağı istiyorum. Pazara gelmiş. Altınımız yok maalesef ki, taşlarımız eksik. Şunları e, hileli yapacağım arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, yalnız şu an bizim bir hata veriyor. Bakayım o hatayı çözdükten sonra en yakın zamanda şu an yarına kadar yapmaya çalışacağım. Süremiz azalmış çünkü bir gün on yedi saat kalmış. Yani her neyse diyelim arkadaşlar. Şöyle bir destan sandığımızı açacağız. Taç sandığımız var dediğimiz gibi. Yani buradan da bir tane savaş yapar. E, videoyu bitiririz. İlk önce taç sandığına basalım. Ee, doğal bir taç sandığı. <laughs> Yani altın beş yüz altmış dokuz dört tane taş verdi. İşimize yaramaz ama altı ok çok kötü bir sandık. kırk üç milyon. O sekiz tane ise toplayıcı güzeldir. Destansı bile vermedi. Bir tane taç sandığımız birikmiş alt tarafta. Ee, onu da sonra toplayacağız. Şu an destansı sandıktan bize inşallah yıldırım verir diyoruz. on bin altını veriyoruz. Cellat geldi. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Cellat da şimdi ee, bakalım bir saldırı yapacağız. Bu arada aklıma şu an geldi. on bin altınla cellat avı. <laughs> Öyle mi? E, Rozetmen dedi ya on bin beş yüz gemle cellat avı diye. Biz de on bin altınla cellat avlıyoruz. E, destansı sandıkla. Dev iskelet geldi dört tane. dört tane prens geldi. Ver bir yıldırım. Ulan adam bizi dinledi. Yok böyle bir şey. Yalnız arkadaşlar ciddi diyorum, bu montaj falan değil. Şakasına falan değil. Harbi diyorum. Adam bizi duydu. Adam mı neyse. Yok böyle bir sandık. Mükemmel bir sandık arkadaşlar. Ciddi anlamda söylüyorum. Mükemmel bir sandık. Şimdi yıldırımdan pazara şey istek hakkımız var ya arkadaşlar. Hemen e, destansı pazar günü, bu arada pazar günü gördüğünüz gibi e, yıldırım istiyorum. beş seviyede yıldırımımız oluyor. Böyle bir bal yok. Yok böyle bir bal. Şimdi arkadaşlar cellatımız gelmiş. Bari cellatım deneyelim. E, rakip, rakipler çıktı. Cellat da çok mükemmel bir kart. Metayı böyle öyle bir etkiliyor ki. İnanılmaz. E, şimdi biz bu cellatı atıcının yerine koyalım.
Bakalım ne iş yapacak bu cellat. Evet arkadaşlar, daha demin e, yayın tekrardan kesildi. E, uzatmadan direkt şeye gireyim arkadaşlar. Savaşa tam girdim işte, e, yayını ben meğersem şu sağ alttaki kırmızı işaret var arkadaşlar. Onu do dokununca durduruyor. E, benimki de durdurdu. E, şimdi olaylar şöyle arkadaşlar. Ben tam savaşa girdim ya. Cellat'la şurada mesela atıcıyla savaş yaptım. Ondan sonra cellata girdik. Cellat'la savaş yaptım. iki sıfır yenildik. Tek savaşta bitiririm diye düşünüyordum arkadaşlar. İkinci savaşa girdim. üç bir yenildik. Son savaşta e, inanılmaz oldu. Şunu arkadaşlar izletmek istiyorum. üç sıfır. Yani böyle ne kadar köpürdüm o arada. E, o ara işte kayıtta sıkıntı vardı. Yayın meğersem durdurmuşum, hiç haberim yok. Sağ taraftan saniye ilerliyor. E, yani olaylar öyle. Şu an bakın arkadaşlar. Bu mükemmel maçta hemen erkenden bitti üç sıfır. E, adam yani korkup kaçtı bu arada. Çünkü tam destesine e, zıt bir desteydi. Çünkü cellat böyle tazı, tazıya karşı arkadaşlar. E, cellatınız varsa tazıya karşı yapıştırın. Havaya vurması çok süper yani cellatın. E, bayağı iyi, hem de ben denemiş oldum. E, sizlerle şimdi tekrardan bir savaş yapmadan önce bayağı güzel oldu. Bakın arkadaşlar, bu da rakip maçtan ayrıldı dedi. E, hemen de buradan ben direkt çaktım. Çok güzel bir şekilde kazandık. E, gümüş sandık verdi işte buradan. Şimdi biz geçelim. E, bir saldırı daha yapalım. Bunu da yenersek çok güzel olacak. Bu arada kupa kasıyoruz klanda arkadaşlar. Gelebilirsiniz, hemen iskelet ordusu e, istemiş. Bu arada destansı kart isteyen varsa direkt atın arkadaşlar. beş yüz altına bayağı yararlı oluyor. E, kupa için arkadaşlar ilk iki yüze girmek için bu arada kupa kasıyoruz. O yüzden maçlar önemli. E, şu an Cellat'la yine bir maç daha yapacağım. Den denemek için. Normalde atıcıyla yapsam yani bayağı iyi olacak da. Ama cidden Cellat mükemmel bir kart. İki seviye olsun falan garanti kullanırım arkadaşlar. Şimdi bu arada sağ taraftaki kırmızı e, işarete dokunmayalım. Bu sefer dikkat edelim. Sonracıma devam edelim. Şimdi bakın silahşör gelene kadar o prensesi bir engel koyar. Çünkü güzel vuracak. Tamam. Kabulümüz. Ee, birazcık yanaşsınlar. Yanaş, yanaş, yanaş. Şimdi. Tamam, buz büyüsü baktı. Çok güzel bir şekilde minyon sürüsünü koyduk. Hatta bakın şimdi. Cellat eğer önden giderse, ama cellat ki yavaş. Yani yanlış yaptı bize cellat. Plana uymadı. Cellat önden gitseydi biraz basit hatalar yaptık. Şimdi bunun yanına bir şey daha koyar mısın? Koyarsan bizi sevindirirsin. Hadi bizi sevindir. Koymadı. Sağlık olsun. Yine de yeneceğiz arkadaşlar bu maçı. Ee, şöyle bir iksir toplayıcısını kenara koyalım. İksiri böyle pompalasınlar bunlar. Ee, bir iksir çıktı şu an. Yalnız adam güzel geliyor. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bir iksir daha çıkartacak bu. Ben de golemi koyacağım. Şimdi of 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 çok iyi oldu bu.
Çok iyi oldu arkadaşlar. Çok iyi. Ya silahşöre niye bakmıyorsun sen cellat? Of, golemin patlaması da ne kadar iyi oldu orada. Bakın arkadaşlar. Bu arada ben minyon sürüsü atmışım oraya. Bu cellatın yüzünden. Gitti bakmadı şeye ya. Bu arada iksir toplayıcısına da bayağı iyi ya şey. Cellat. Cellat amicemiz. Şimdi ne yapacağız? Golemi koyacağız. Çünkü süremiz azalıyor, önden vurdum. Of, çok güzel bir alev topu attı. Şöyle yapalım, hadi bakalım. Adam okunu kullanır mı? O da bir an önce ezmemiz lazım. Ee, bu arada ben size bir şey diyeyim. Şu an hemen adam üç slasher'ı koyar. Çok güzel be. İksir toplayıcısını koyalım. Prenses onu indiremez. Tamam. Biz of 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 aman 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 aman. Ne yaptınız siz oğlum? Alev topu onun tek atar mı? Çarpması da var, bitti oyun. Oyun bitti. Oyun bitti. Şansımız yok. Bir de alev topu tek attı. Tek attı arkadaşlar. Yok. İlla ki uzattıracak. Bize uzattıracak. Şimdi biz yine bizim bir intikam hakkı bize doğdu. Doğdu. Hemen hızlı bir savaşta. Sert oynayacağız bu sefer arkadaşlar. Affetme şansı vermeyeceğiz. Birazcık bunlara şans tanıyoruz. O yüzden böyle sıkıntılar çıkıyor karşımıza. Direkt alıyoruz arkadaşlar. Hiç şans yok. Direkt alıyoruz. Şimdi mezar taşını koydum. Tamam. Sen de hiç affetmiyormuşsun, anladık. Dişli rakibi severiz. Gelsin bakalım. Adam yedi iksir harcadı. Biz şu an sekiz, altı, on dört iksir harcadık. Evet, adam şu an bir yedi daha harcadı. Biz de bir şu an cellatı koyalım. Tazısını şöyle bir kitleyelim bu herifin. Gayet iyi. Oo, bu patlasın da be. Ne varsa patlayınca olacak gibi. O milyonlar da çok iyi oldu. Bu arada ters mi vuruyor bu? Ne yapıyorsun be cellat?
Ama çok güzel şeyleri, milyonları hakladı. Şimdi prenses oradan vuruyor. Oraya mezar taşı koymakla bence hata etti. Prenses bir tane daha vurur. Dedik. İksir toplayıcısını koyalım. Sağ tarafa bombalayalım. Alev topunu atsın bu. Hadi bakalım. Gönder. Gönder direkt yani buradan böyle hop indir indir. Atmıyorsun yani. Tamam. Sen bilirsin. Demek ki arkadaş değişik bir taktik denemek istiyor. Golem aslında sağ taraftan atabilirdim ama maçı biraz uzun sürdüreceğiz arkadaşlar. Bir dakikada, bir dakika sonra, bir dakika yedi saniye sonra bitecek maç. Şimdi gel bakalım İbrahim Çavuş. Şöyle bir cellat koyalım. Balon vurma işte, vurma. Vurunca bizim canımızı sıkıyorsun. Aldık arkadaşlar. Gümbür gümbür sol tarafa aldık. Kurtarma şansı yok. Biz şimdi sağ tarafa hemen hızlı mı saldırı yapacağız? Bu adam şimdi neyin taktiğini yapıyor? Ee, onu da bilmiyoruz. Şuraya bir alev topu atsın bakalım. Ee, kilitledik herifi. üç taç. Bakın şimdi üç taç alacağım ben bundan. Hiç şansı yok. İki cellat sol taraftan patırdatıyor. Şuraya şöyle bir ok yolluyorum. Mükemmel bir alev topu attı oraya. Biz zaten orayı yıldırımla aldık. Daha la bu daha şeyi almadı ya. Arkadaşlar hemen şeyi almamız lazım. Sağ tarafı almamız lazım. Lütfen vur mega. Vur oğlum vur lan, bir taşta kaldık. <laughs> Bir taşta kaldık arkadaşlar. Canım sağ olsun diyorum. Bu sefer hiç kafaya takmıyorum. Direkt bitirelim arkadaşlar. Canım sağ olsun diyelim. E, yedi oldu. Bir dahaki savaşta üç taç alırsam e, taç sandığı toplarım arkadaşlar. Öyle bir şekilde yaparız. E, sorularınız varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.